Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye F-16 satışı ile ilgili ABD'den son açıklama. Değerli izleyenler, ABD Savunma Bakanı Austin, Anadolu Ajansı muhabirinin Türkiye yeni F-16 ve mevcut F-16'ları için modernizasyon kitleri satın almayı talep ediyor. Ankara en kısa sürede onay çıkmamasının sadece Türkiye'nin değil NATO'nun da güvenliğinin altını oyacağını söylüyor. Sizin bu değerlendirme konusunda görüşünüz nedir? Türkiye'ye F-16 Blok 70 uçaklarının verilmesi hakkında ne düşünüyorsunuz sorusuna Austin şöyle cevap verdi. Türkiye bir NATO müttefikidir ve Türkiye ile uzun ve güçlü bir ilişkimiz var. Bunu olabildiğince bu şekilde devam ettirmek için elimizden geleni yapıyoruz. NATO ortaklarımız arasında ortak çalışılabilirliği sürdürmek için oldukça önemli. Bu her zaman odaklandığımız ve öncelikle bir şey olacaktır. Kongre tebliğ edilmeden bekleyen silah ve ekipman satış talepleri üzerine yorum yapmayacağını belirten Austin, ancak yine de vurgulamam gerekir ki Türkiye çok değerli bir ortak, ilişkimizi güçlendirmek için elimizden geleni yapacağız ifadesini kullandı. Orgeneral Mark Milley'in Anadolu Ajansı muhabirinin Suriye ziyaretini Türkiye'de manşetlere taşındı. Nihayetinde Türkiye Dışişleri Bakanlığı Büyükelçi Flake'i izahat vermek üzere bakanlığa çağırdı. Ziyaretinizin arkasındaki mesaj neydi sorusuna ise, ziyaretim görev, amaç ve misyonu kontrol etmek üzere neler yaptığımızı, kuvvet koruma gibi şeyleri denetlemek için rutin bir birlik ziyaretinden başka bir şey değildi ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.